Abi dolar yükseldi biliyorsunuz. Seçimler bitti. Seçimden sonrası hemen yükselişle başladık.
Evet. Evet. Evet.
Zamlarla başladık.
Evet.
Sizce ülke nereye gidiyor?
Kendi çevresinde ülkeler, komşularla diyalogda olması lazım. Kendi komşularla ihracat konusunda bir hükümetin çalışması öneriyoruz halk olarak. Komşularında barışık bir çalışma, bir ticaret, ihracat yükselmediği süreçte dolar 30 bin TL'ye kadar gider. Şu anda yani bize verilen sözlerin yerine getirmesini istiyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Şırnak'a gelirken Cizre'ye 500 yataklı devlet hastanesinin müjdesini verdi. Maalesef 500 yataklı hastane şu anda Cizre'de temeli atılmadı. Şırnak ilinde attı. Şırnak'ta doğum hastanesi var, çocuk hastanesi var, devlet hastanesi var. Yani Şırnak nüfusu yaklaşık şu anda 65 bin 70 bindir. Cizre nüfusu yaklaşık 250 bindir. Silopi 250 bindir. İdil yaklaşık 50-60 bindir. 30 kilometre bir Cizre Devlet Hastanesi'nin Şırnak'a taşınması yani halk olarak bir adaletsizliktir. Şu anda Cizre Devlet Hastanesi'nde tamamıyla tedavi göremiyoruz. Doktor bulamıyoruz. Artı halk zaten krizde. Bu Habur sınır kapısının biraz daha geliştirmesini bekliyoruz. Yani bölgenin kaynağı Habur sınır kapısıdır. Dolardır, eurodur, dövizdir, yani halkın yani zaten doları dövizi olmadığından dolayı yükseliyor. Dolar döviz eğer Türkiye'ye gelirse, yani ihracat yükselirse, yatırımlar ülkemizde olursa dolar da düşer, euro da düşer. Döviz zaten bir şeysi kalmaz. Biz şu anda Irak'a dolar gönderiyoruz. Nasıl Irak'a dolar gönderiyoruz? Yani bir tır Irak'a gidiyor, yaklaşık 1000 dolar şoföre veriyorsun. O 1000 doları Irak'tan mazot alıyor, ticaret yapıyor. O şekilde Türkiye'ye dönüyor. Yani nerede baksan aydan aya 5-6 milyon, 10 milyon dolar zaten Irak'a geçiyor. Gürcistan o şekilde, İran o şekilde. Zaten Ermenistan'la sınırlarımız kapalıdır. Bir çalışmamız Irak var. Suriye zaten kapalıdır. Herhangi bir sınır kapılarında bir Gürcistan var, bir İran var, bir Irak var. Bunlarda yani yeterli bir çalışma yok. Böyle araçların yüksek fiyatları dolarla beraber yükseliyor. Fırına gidiyorsun, adam yani nereden baksan dolar isteyecek. Yani bir kilo domates şu anda olmuş 25 TL yani seçimden verdiği vaatlerin hükümetin yerine getirmesini arz ediyoruz. Yani bu toplum yani halk olarak gıda konusunda olsun, öncelikle denetimler yapılsın. Süpermarketlerde, alışveriş merkezlerinde, valilik olsun, kaymakamlık olsun, ülkenin her tarafında denetmenler hiç yok yani. Bir tarım müdürlüğü ekipleri, zabıta ekipleri, devlet görevlileri, Ticaret Bakanlığı tarafından veya belediye tarafından, valilikler tarafından sık sık denetimler yapsın. Yani denetimler bir öğreniyor denetim geldiğini, fiyatı indiriyorlar. Denetim bir gittiği zaman tekrar yerine geçiyor.
Asgari ücret ne kadar olmalı?
Askeri ücret en az 20 bin TL olmalı. Çünkü Avrupa'da bir askeri ücret 1600 eurodur. Amerika'da 1600 dolardır. Yani Türkiye'de en azından 20 milyar diye bir değeri zaten kalmadı. 1000 doların altında ise mesela ben 10 tane çocuğum var. Yani gerçekten hepsini de okuturuyorum. Ortaokul olsun, lise olsun, mezun olanlar var, şey var. Yani mezun olanlar da var, iş yok. İş imkanları tamamıyla şu anda ülkemizde kapalıdır. Her şey artık yeni hükümetten bunu bekliyoruz. Torpiller bir kenara bırakılsın. Yani herkes tüm toplumu herkesi eşit şekilde yani iş başvurulara göre, ailelere göre, nüfuslarına göre bir çekin düzene getirmesi lazım. Yani artık bizi 21. yüzyılda bile geçtik. 100 yıllık bir cumhuriyete geçtik. Yani hala bir vatandaş dese kendi aileme bakamıyorum, sosyal yardımlaşma vakıflarında yardım alıyorum diye bir şey kalmaması lazım. Şu anda adam buraya geliyor, Almanya'dan gelmiş buraya geliyor, 1000 euro bozduruyor, adam bir ay tatil yapıyor. Yani biz tatil yapamıyoruz. Tatil hayaldir yani. Hayal oldu yani. Asgari ücret 8500 TL. Asgari ücret herhangi bir aileyi yani bir kişiyi dahi kurtaramaz. Ya gidip bir pantolon alıyorsun 801 milyar para olmuş. Bir gömlek soruyorsun 700 milyon 500 milyon olmuş. Seçilen milletvekillerimizi seslerimizi duyurmasını istiyoruz. Özellikle sağlık açısında sıkıntılar yaşıyoruz. Bu Covid-19 pandemi döneminden sıkıntılar yaşadık. Ülke çapında hepimiz yaşadık tabii ki. Yani bunun bedelini halk ödedi. Ama o da geçti yani. Ülkemizde bir deprem yaşandı, doğrudur. Üzüntüler, acılar oldu. Vefatlar oldu, yaralamalar oldu. Yani sıkıntılar yaşadık. Biz halk olarak gereken yardımı neyse yaptık zaten. Yani biz halk olarak gereken yardımı neyse birlik beraberlik içerisinde yardım gönderdik, yaptık. Kardeşlerimize destek olduk. Ama konu yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yani bir bölgeyi sahip çıksın, bir bölgeyi şey yapsın, öyle olmuyor. Yani şu anda Habur sınır kapısı düzenli bir şekilde çalışırsa, yani düzenli şöyle, yani hepimiz bütün Şırnak bölgesi sabıkalı olmuş. 4-5 karton sigara için, 2-3 kilo çay için, 100 litre mazot için. Yani halk tamamıyla şu an sabıkalı olmuş. Kimi gidiyor 8 ay yatıyor, kimi gidiyor para cezası ediyor kardeşim. Ya bu Habur sınır kapısı çalışmasa o zaman kapatın. Ya güzel bir düzgün bir şekilde çalıştırın veya temeli kapatın. Tam Antep dahil, Mersin dahil, Adana dahil, İskenderun dahil, Hatay bölgesi de dahil tamamıyla Doğu, Güneydoğu Habur sınır kapısına ve İran kapılarına bağlıdır. Herhangi bir fabrikalarımız yok. Herhangi bir tarlalarımız yok. Herhangi bir ziraat gelişimi de yok. Bu gençler ne olacak? Yani ben şimdi bir tane çocuğumu ta Muğla'ya göndermişim. Askeri ücret çalışacak, turistik otellerde çalışıyor. Benim burada iş olsaydı ben niye oraya göndereyim? 500 yataklı hastane burada olsaydı ben niye randevu Mardin'de alayım, Antep'ten alayım? Ben hastamı burada Batman'a götürüyorum. Ya doktor bulamıyoruz. Yani böyle şey mi olur? Gençler tamamen işsiz. Bak yani ortama bak. Tamamen gençler hepsi işsiz. Yani bayramdır. Cizre gibi bir yerde 250 bin nüfusu var. Yani her bayramda cıvıl cıvıldı. Şu anda kimse yok.
Kurbanlık fiyatı hemen hemen en az 100 bine geldi.
Ya bir kurbanlık fiyatı bir askeri ücretin parası olmuş. Bir de alamıyorsun yani bir dana olmuş. Nereden baksan 200 milyar, 300 milyar. Bir koyun alıyorsun 4-5 milyar para, 6 milyar para. Bir koç alıyorsun en azından 5 5,5-6 milyar para. Bir kilo et olmuş 300 milyon para. Bir kilo peynir olmuş 250 milyon para. Şimdi hükümet seçildi, koruldu, denetmenler artırılsın, serbest piyasayı biraz canlandırsın, Habursu'nun kapısını istiyoruz. Biz Cizre Devlet Hastanemizi Sayın Cumhurbaşkanımızdan bekliyoruz, istiyoruz. Hiç kimsenin rantlarına gelmesin Sayın Cumhurbaşkanımız. Cizre halkına bir verilen bir müjde sözü var. Bu sözü hatırlatsın. Biz rica ediyoruz. Cizre 500 yataklı devlet hastanesinin Cizre'ye getirilmesini ve Cizre'de yaptırılmasını ve Cizre'ye sağlık açısından doktor gönderilmesini geçen racata aldım, ilaç yok. Eczane 20 tane eczane gezdim. Benim oğlum askerdir. Ben 20 tane eczane geldim. Bir tane ilacı bulamadım. Gittim ilacı Şırnak'ta başka bir eczanede buldum. Kardeşim, Şırnak'ta çocuk hastanesi var. Kadın doğum hastanesi var. Dicle, yani Şırnak Devlet Hastanesi var. Senin nüfus, Şırnak ildir, nüfusu 70 bindir. Cizre ilçedir, 250 bin nüfusu var. Yani 500 yataklı hastane dahi Cizre'ye azdır. Onu da Şırnak'a taşınmasına biz Cizre halkı olarak memnun değiliz. Biz Sayın Cumhurbaşkanı sözüne güvendik. Yani inandık. Onun yaptığı faaliyetler, yaptığı çalışmalara güvendik, inandık. Maalesef Şırnak'ta kim seçiliyorsa her şeyi, Rizgin Birliği her şeyi Şırnak'a taşıdı. Cizre halkı nasıl Sayın Cumhurbaşkanı'na anlattığını bilmiyoruz. Bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Ülkemizin seviyoruz, sayıyoruz. Büyüklerimizi de seviyoruz, sayıyoruz. Cizre 500 yataklı hastane Cizre'ye gelmediği süreçte Cizre halkı hiçbir siyasetçinin inancına inanmaz.